Üşümüşsündür diye düşündüm. Rahatsız etmek için değil.
Sen beni rahatsız edemezsin. İstesen de yapamazsın. Ama yanlış yaptın.
Biliyorum Ömer. Ben tam doğru zamanı bulmuştum. Söyleyecek...
Bunu yanlış yaptın. Düzeltsene hadi o günkü gibi, ne duruyorsun abi?
İşte böyle çok iyi oldu.
Böyle çok iyi oldu. Sizin de gözleriniz.
Sizin de gözleriniz.
Gözleriniz çok iyi.
Yani çok güzel demek istedim.
Onun da gözleri çok güzel olacak. Annesininkiler gibi. Şu anda gözlerine baktığımda sadece tereddüt görüyorum. Ama benim için hala dünyanın en güzel şeyi onlar. Böyle bakmam artık. Başımıza kötü bir şey gelmiş gibi bakma. Ya hissederse? Hiç düşünmüyor musun?
Nasıl hissetsin Ömer, deli misin? O da küçücük. Hücre o, bebek değil ki.
O, senle benim çocuğumuz. Tıpkı Tuna gibi. Sevmekle, korumakla, canımız gibi bakmakla yükümlü olduğumuz biricik bebeğimiz bizim.
Ben de seninle bunu tartışmaya gelmedim buraya. Sadece iyi misin diye seni merak ettim. Sen beni duymaya hazır olduğun zaman oturup konuşuruz. Acele etmeyelim ama. Ben eve geçiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Tam olarak neyi konuşuruz?
Yok. Yok, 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 yok olmaz Gamze. Şu an beni öyle tedirgin ediyorsun ki aklıma kötü kötü şeyler geliyor sadece. Neredeyse gidip bebeği aldırmak isteyeceğine inanacağım. Bana bak. Korku ayrı bir şey. Telaş, panik, ben bunların hepsini anlarım. Ama eğer sen gidip sakın böyle bir ihtimal aklından geçmesin. Bana bu olacakmışım gibi hissettirme. Bir şey söyle artık, ödüm kopuyor burada, görmüyor musun?
Benim de ödüm kopuyor. Kendimi boğulacakmış gibi hissediyorum. Senin hiçbir fikrin yok. Evet, dünyanın en güzel şeyi. Belki de bunun üstüne bir duygu yok hayatta. Ama aynı zamanda da en zor şeyi. Bu hayata bir insan getirmek. Sürekli onu kötülüklerden korumaya adamak kendini. Ona bir hasar vereceğim diye yüreğinin ağzında atması her gün. Bunlar çok zor. Bunlar çok büyük sorumluluklar. Bak sen Eda'nın başına gelen olayda bana gelip ben adam öldürmekten döndüm dedin. Çocuğun olduğunda kendinden nefret eder hale geleceksin. Onu kırdığında, ona daha iyi bir hayat veremeyeceğini kabul etmek zorunda kaldığında kendinden nefret eder hale geleceksin. Huzurlu bir yuva, normal bir çocukluk. Annen de baban da kızdığın her şeyi, annenin babanın sende yara olarak açtığı her şeyi çocuğuna yaşattığında kendinden nefret eder hale geleceksin Ömer. Benim artık buna gücüm yok.
Benim var. Benim ikimize de yetecek gücüm var. Umudum var. Binlerce hayalim var. Ama her şeyden öte bana bu hayalleri kurduran sen varsın. Ben sana güveniyorum. Tıpkı bir nefeslik canı kalmış annemin ördüğü bu atkı gibi sen de onda güç bulacaksın. Bu güç sende var. Sadece farkında değilsin. Yorgunsun. Yaşadıklarımız sarstı seni. Onun karamsarlığı var üzerinde. Hepsi geçecek.
Söyleme bana.
Söz veriyorum.
Bana ne hissetmem gerektiğini söyleme Ömer.
Hepsi geçecek.
Ben bilmiyorken bana söyleme.
Gamze sen bu çocuğu istiyor musun istemiyor musun? Bana açık açık söyle. İstemiyorsam da istemiyorum de.
Bilmiyorum. Anlıyor musun? Bilmiyorum.
Gamze o çocuk doğacak. Ne zaman ve ne kadar sevinirsin bunu artık sen bileceksin. Ama sonuç itibariyle Allah da izin verirse benim çocuğum dünyaya gelecek. Ve onu herkesten, her şeyden, kendimden hatta senden bile koruyacağım. Anladın mı beni? Bir şey söyle artık, delirtme beni.
Şu anda bana güç falan verdiğin yok. Korkunun üstüne korku katıyorsun o kadar.
Tamam, anlatamam, tamam. Dur, tamam. Özür dilerim. Özür dilerim. Sadece bana şunun garantisini ver. Benden hiçbir şey gizlemeyeceksin. Bu meselede her adımı beraber atacağız. Söz mü?
Tamam.
Tamam. Tamam. Ya. Peki doktora gittin mi hiç?
Daha değil.
Tamam. O zaman ilk doktora gideceğiz. Sonra oturup bir plan yapacağız. Henüz kimseye söylemek zorunda değiliz. Senin kocaman bir paniğin var, benim de heyecanım. Bir sakinleyelim. Oturup konuşacağız. Ve ben buna adım kadar eminim. O zaman geldiğinde sen de benim gibi şükretmekten başka hiçbir şey yapmayacaksın.
Sakinleyelim bence de.
Başka kimin haberi var? İlk Nevzat öğrenmedi herhalde. Gamze ilk ona söylemiş olamazsın.
Adamın üstüne kustum. Sonra da takvime bakıp adet günümü hesaplarken çaktı çakal. Herhalde ben gidip ona ben hamileyim demedim Ömer. Manyak mısın sen? Adam bizim evimizi elimizden almış. Ne diyorsun sen ya? Kız kardeşi de haberi duyunca nasıl yıkıldı yazık.
Senin kadar değil.
Yeter. Üstüme gelme yeter. Benim içimde o çocuk. Senin değil. Senin hiçbir fikrin yok. Benim ağlayasım var, bağıra bağıra çığlık atasım var. Herkesi yumruklayasım, tokatlayasım var. Sen kalkmışsın bana şükret, dua et, hayal et, sevin, coşkulan gibi şeyler söylüyorsun. Söyleme bana. Bana nasıl hissetmem gerektiğini söyleme Ömer.
Bak ben sana annelikle ilgili hiçbir zaman bilemeyeceğim bir şey söyleyeyim. %90'ı suçluluk. Vicdan azabı. Ölümüne suçluluk. Ve dakika bir ben daha kendimi suçlama fırsatı bulamadan sen gelmiş beni suçluyorsun. Kendimi bana gibi hissettiriyorsun. Sanki çok büyük bir suç işlemişim gibi. Ve ben bunun böyle olacağını biliyordum. Ben o yüzden korkumdan sana söyleyemedim. Ve haklı da çıktım.
Evimize gidelim. Konuşmaya gerek yok. Sadece elin elimde dursun, olur mu?
Korkma, bir yere gideceğim yok. O sandığın şeyi falan da yapmaya niyetim yok.
Yapmayacağını biliyorum zaten. Sadece seni bu kadar üzmüşken, üzülmüşken ayrı kalmak istemiyorum.
Konuşmayacağız ama. Üstüme gelmeyeceksin.
Gelmeyeceğim üstüne.
Ayrıca tansiyon olayı da yalan değil. Çıkıp duruyor. Midem de çok kötü. <laughs> Bir gün bir yerde bayılıp kalacağım, göreceksin.
Ben sana iyi bakacağım. Söz veriyorum. Sana da, ona da.